Hadi gel Deniz.
Zor günlerden geçen
Görevi devredecek olduğum arkadaşım Görkem Duman da gerçekten hem siyasi hayatında hem de Buca'da tanıdığım kadarıyla ve bir dost olarak tanıdığım kadarıyla bu görevi <clears throat> layıkıyla yerine getirecek. İnşallah birden fazla dönemlerde Buca'mıza hizmet edecek, Buca'mızı daha ilerilere taşıyacak, daha modern bir kent olma yolunda elinden gelen çabayı göstereceğini düşünüyorum. Buca'mıza hayırlı olsun yeni başkanımız.
Bu bir bayrak yarışıydı. Bugün görevi burada hepinizin huzurunda devralıyorum. Bugün benim için çok kıymetli ve anlamlı. Doğup büyüdüğüm, sokaklarında top koşturduğum, her şeyimi kazandığım, eğitimimi, iş hayatımı, sosyal çevremi, arkadaşlarımı, dostlarımı kazandığım, siyasetimi yaptığım güzel Buca'ya hizmet etme imkanını önce partimiz, parti büyüklerimiz ve sonra da kıymetli Bucalıların teveccühüyle seçildik. Şimdi Buca için hizmet etme zamanı. Şimdi Buca'mızı İzmir'de en iyi noktaya, en iyi seviyeye getirme zamanı. Çok da heyecanlıyım, heyecan doluyum. Buca'ya hizmet vermek için, Buca'ya katkı koymak için.
Aday başkan aday.
Bu zamana kadar güzel Buca'mız için kim taş üstüne taş koyduysa ondan Allah razı olsun. Onun emeklerinden Allah razı olsun. Bizler de bundan sonra Buca'mızı en iyi yere taşımak için mücadelemizi sarf edeceğiz. Bundan sonra Buca'da oy versin vermesin tüm Bucalıların belediye başkanı olacağım. Artık siyaset bu zamana kadar vermiş olduğu hizmetten ve görevden dolayı da Erhan Kılıç Başkanımıza da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Başkanım, şöyle sana belediye mührünü
Başkanım buradayız. Buradayız efendim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Şu an itibariyle Görkem Duman Buca'nın seçilmiş belediye başkanı olarak yakasındaki CHP rozetini çıkaracak. Türk bayrağı rozetini takacağız. Müsaadenizle. Evet, hayırlı uğurlu olsun bakalım. Artık tüm Buca'nın belediye başkanı. Artık CHP.
Dün mazbatamızı aldık. Bugün devir teslim törenimizi gerçekleştirdik. Şimdi artık Buca'ya hizmet zamanı, Buca'yı en iyi yere taşıma zamanı. Bunu hep birlikte başaracağız. Bütün Buca'nın belediye başkanı olacağım. Oy versin vermesin. Siyaset artık ikinci planda. Önemli olan Buca'ya hizmet. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, başkanımız halkın içinde halkıyla beraber yürüyecek. Hoş geldin Görkem Duman! Evet, sayın meclis üyelerimiz de ilçe başkanımız da Buca halkının emrindeyiz.